Arkadaşlar herkese merhaba. Arkadaşlar bugün PES iki bin yirmi birde kayıp hesap nasıl geri alınır? Arkadaşlar bunun part dördünü çekiyorum. Ee, diğer videolarımızı anlamayan arkadaşlarımız olmuş. Bunu da onun, onun için çekiyorum, yani destek amaçlı. Arkadaşlar oyunun gi-, giriş ekranından alttaki üç çizgiye basıyoruz. Buradan veri aktarım kısmına basıyoruz. Karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Buradan, e, hem Konami I D hem de Google Play bağlantılı bir hesap aktarın diyor. Mesela sizin hesabınız, e, Konami I D'ye bağlıysa Konami I D'ye tıklıyorsunuz. Buradan sizi Google açacak. Google attığı zaman böyle bir sayfa çıkıyor karşınıza. Buradan, e, bu kırmızı butona tıklıyoruz arkadaşlar. E, buradan şu, e, üst, e, üstteki yere Gmail adresimizi yazıyoruz ve alta da, e, şifremizi yazıyoruz. Eğer siz şeyinizi unuttuysanız şifrenizi buradan yeni parola isteyeceksiniz. Buraya yine her zamankisi gibi şu en üstte, e, buraya Gmail'inizi yazıyorsunuz. Alta da, e, güvenlik kodunu yazıyorsunuz. Buradan, e, sonraki deyip, e, sonra size Gmail'inize şey geri, e, şifre sıfırlama kodu gö-, gönderilecek arkadaşlar. Böylece, e, oradan şifrenizi sıfırlayıp buraya tekrar geleceksiniz ve bur-, buraya şifrenizi yazıp tekrardan oyuna, e, geri bağlanacaksınız. E, Konami I D ile oyuna geri böyle bağlanabilirsiniz. E, Google Play şey, e, Google Play ile bağlanmak isteyenler olursa, yani, e, Google Play bağlantılı bir hesap aktarın butonu var burada gördüğünüz gibi. E, buradan Google Play oyunlara girmeniz lazım ilk önce. E, mesela telefonunuzda iki üç tane şey varsa Gmail hesabı, Google Play oyunlara girip bunu, e, yani oyunun bağlı hesap Gmail olduğuna kontrol edin o Google Play oyunlardan. Öyle arkadaşlar. İki türlü de geri alabilirsiniz ama Konami I D'ye bağlı değilse hesabınız, bunu Google Play'e de bağ-, bağ-, bağlanamadıysanız hesabınızı, bunu asla geri alamazsınız. Hesap, e, zaten otomatikman gidiyor. Yani bu ikisinden birine bağlamanız lazım. Arkadaşlar bir de şunu göstermem lazım. Bir önceki videolarımda hep bunu gösterdim ama anlamayan bazı arkadaşlarımız olmuş.
Bazı arkadaşlar oyunun de, e, destek kısmından, veri bağla kısmından e, hesabını kurtarmaya çalışıyor. Arkadaşlar siz oradan hesabınızı kurtaramazsınız. Siz sadece oradan veri bağlayabilirsiniz. Yani e, oyun hesabınızı oyun hesabınızı Gmail hesabınıza bağlayabilirsiniz. Oradan siz eski hesabınızı geri alamazsınız zaten. Buradan destek kısmından veri bağla kısmına gir- giriyor bazı arkadaşlar. Buradan hesabını geri almaya çalışıyor. Arkadaşlar bir daha söylüyorum. Buradan siz hesap geri alamazsınız. Yani eski hesabınızı geri alamazsınız. Buradan sadece oyunu istediğiniz Gmail hesabınıza bağlayabilirsiniz. Buradan hesap geri alamazsınız yani. Arkadaşlar videomuz bu, bu kadardı. Ee, kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. İyi günler. Bay bay.